Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. Bakalım neler çıkacak. Omega kutu. Hell yeah! Üçte parladı. Üçte parladı. Ne çıkacak bilmiyorum. Gözümü kapatıyorum ben. Ne çıktı? Ne çıktı? Yorumlarda yazın. Açıyorum. Tik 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 tik. Bir dakika. Arkadaşlar ne çıkıyor? Çabuk söyleyin. Hemen açayım. Yorumlarda yazın bunu da. Oh! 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 Spike! İnanamıyorum. Allah'ım başardım, başardım, başardım. Yorumlara ne çıkıyor? Nita. Nita. Arkadaşlar kalbim küt küt atıyor. Sizi bir yolculuğa çıkardım. Sizler şimdi tüm Brawl Pass toplayalım. Oo. Siz de şu an tüm Brawl Pass'i açıyoruz arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu an çok şanssız gidiyoruz ya. Oh! Ha, güzel güzel. Karakter çıktı. Haydi ay bu ne Kamil pis. Alalım. Şunları da alalım. Oy! Arkadaşlar bu ne biçim Brawl Pass? İkinci videonun da ikinci dakikasından efsanevi çıkartmak nedir be? Açıyorum bakalım ne çıkacak. Vay! Brock'a yağmur ro ya, roket yağmuru. Güzel güzel.
Hiçbir şey çıkmıyor. Tabi daha az önce yine efsanevi çıkardım. Tabi bir şey çıkmayacak. Şimdi sprey de al. Hop hop hop. Hiçbir şey çıkmıyor. Alalım şunları da. Evet. Kutumuz da geldi. Hadi git git git. Şimdi şu güç puanı da dur. Şunları da alalım. <laughs> Şunu çok açma. Abi ben buradan tabii ki de Edgar'ı seçiyorum. Edgar'dan iyisi yok ya. Şimdi gelelim. Kesin tüm hiç Edgar sevmeyenler bana çok pis sövecek yorumlarda ama olsun. Oğlum ne bitmez Brawl Pass'miş lan bu. Arkadaşlar birazdan ellerim kopacak. Bunlarla yalnız karakter maxlarız ha. Uy! Bir tane ön, aa, klasik şey geldi. Rozeti de geldi onun. Güzel. Alalım. Alalım. Açalım. Güzel. Alalım. Alalım. Açalım şunu da. Bunu alalım. Aa, alamadık. on altın geldi. Açalım. Ve arkadaşlar burada üç tane Emz kostümü var. Açalım gitsin. Üf. Arkadaşlar tablet ısındı burayı. Tabletini çekeyim videoyu. Ve son olarak efsane kutu. Efsanevi kutumuzu açtım. Vay, elma yardımı. Çok güzel. Şimdi seç diyelim bunu. Açalım buradaki Emz kostümünü de.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Çok kısa oldu. Video çok kısa oldu. altı dakika ne? Çok kısa. O yüzden bir iki dakika daha duracağım sizinle. Bir iki üç dakika daha durmak istiyorum. Hadi be. Hadi oha. Bunun vallahi çorbada bir tuzumuz olsun derler ya. Aynı o. Çorbada bir su, çorbada bir squeak'imiz olsun. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Açalım. Ne çıkacak bu sefer ya? Gram bilmiyorum. Jack, Jack, Jackie geldi. <laughs> Senin yanında olsam var ya. Seni var ya. Arkadaşlar bu videoyu Lazali'ye atın. <laughs> Laz'a atın bu videoyu. Lazali, Laz abi izler. Açalım bakalım. Oo, bul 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 hiper şarjı. Gelelim açalım. Oy, on iki. Oha! Çüş! Daha az önce bir gizemli karakter çıkardım. Yine gizemli çıktı lan. Üf. Ne? Ne? Bu niye Kurama kredisine benziyor? Yine karakter veriyor lan. Vay be, vay. Hadi bakalım arkadaşlar, ben bir, bir kutu daha açıp bitireceğim videoyu. on yazdı. on bir yazsın da öyle bitir. Çok güzel bir video bu. bu. Gel. Neyse arkadaşlar gelmiyor. Ben videoyu kapatıyorum. İzninizle. Hadi size bye bye.